Kaçabiliyor. Allah muhafaza etsin. Son olarak orada Hazretimizin bir takım kerametlerini, himmetlerini de gördük. Onu da söyleyip noktalayayım inşallah. Arafat'a giderken otobüsleri bu sene mühürlüyorlar. Yani otelden oranın Hac Bakanlığı'nın adamları duruyor. Normal hacılar otobüse biniyorlar. Otobüs mühürleniyor, bir daha açılmıyor. Arafat'a girene kadar açılması yasak. Açarsan mühür yırtılmış belli. Seni hiç almazlar Arafat'a. Otobüsler mühürleniyor. Bizim otobüste bindik. Artık 50 kişilik mi kaç kişilik otobüsü mühürlediler. Artık çıkış pencereleri, kapıları hepsini mühürlüyorlar. Yani kimseyi kaçak içeriye alma imkanın yok artık. Çıktık, Arafat'a gidiyoruz. Gireceğiz Arafat'a. Askerler kapıda bekliyorlar tabii girişte. Bizi almadılar. Bizden önceki otobüse geç diyor Arafat'a. Bizi bu tarafa yallah hacı diyor, bizi gönderiyor. Gittik, ta gece çıktık yola. Gittik, dolaştık, bir daha geldik. Yine bizi almadılar içeriye. Arafat'a girmezsen haccın olmaz. İkinci sefer döndük. Döndük ama bu arada sabah namazının vakti girmiş. Hava aydınlanmaya başlamış. Biz de ta geceden çıktığımız için nasıl olsa Arafat'a varacağız. Orada abdestimizi alır, namazımızı kılarız diye. Bir de uyumuşuz otobüste. Abdest yok. Otobüsün içindesin. Otobüs gidiyor, nasıl sabah namazı kılacağız? Sabah namazının vaktinin çıkmasına yarım saat kalmış. Dedim Subhanallah ya Rabbi dedim, bu nasıl bir musibettir böyle? Hacca gelmişiz, Arafat'a gidiyoruz, sabah namazımız kazaya kalacak bizim. Göz göre göre hem de. Adam iki kere gitti, giremedik. Artık bizim orada tabii hocalar mocalar var. Biz kendimiz 4 kişilik gruptuk o otobüste. Orada tabii öbürlerinin vazifeli hocaları var. Onlar da şoföre diyorlar ki indir bizi, hani 13-14 kilometre neyse yürüyelim. Öyle gidelim Arafat'a. Giremiyorsun, kalacağız dışarıda. Şoför de inada bindirmiş işi. Bir daha deneyeceğim. Ben sizi geçireceğim. Abi bizim sabah namazı gitmek üzere. Bizim kalbimiz yanıyor, namaz gidiyor. Oradaki hocalar hala bizi indir, yürüyelim. Arkadaşlar namazlarınızı herkes arabada kılsın. Abdest var mıdır, yok mudur? Arabada namaz olur mu, olmaz mı? Hiçbir şey yok, dümdüz. Artık 20 dakika küsür, 20 küsür dakika kalmış. Namazımız kaçmak üzere. Şoför durmuş orada birileriyle konuşuyor. Hani nereden gideyim artık, rotamı istiyor. 20 küsür dakika kalmış, bizim sabah namazı gitmek üzere. Ya Rabbi bu ne musibet.
Artık son çare, kapattım gözlerimi. Hazret dedim himmet et. Namazımız gidiyor burada. Sabah namazımız gidecek. Arafat'a girsen ne olacak? Namaz gitmiş. Yani oluru yok işin. Nasıl? Mühürlü kapı. Çıkamıyorsun ki dışarıya. Yani abi ben çıkayım namazı kılayım deme gibi bir lüksün yok. Otobüsün içinde tıkanmışız. Abdestimiz de yok. Hazret himmet. Hazret olmaz ama Hazret sen Allah'ın sevgili kulusun. Himmet et. Bizim şoför arabayı çekti bir caminin önüne. Durdu, biriyle konuşuyor. Aha cami. Dedim abi söyleyin şu adama. Dursun hadi şey yapalım. Namazımızı kılalım. Birisi söyledi. Yok. Ondan sonra bizim Mehmet Arapçasından istifadeyle <laughs> şoföre dedi ya abi de bak camide bir namazı kılalım. Vallahi adam o mühürlü otobüsün kapısını açtı. Biz hemen 4 kişiydik zaten bizim grup. Koştuk, abdestimizi aldık. Farzımızı sünnetleriyle beraber kıldık. Adam mühürlü kapıyı açtı. Açmaması gereken kapıyı açtı. Elhamdülillah orada Hazretin himmeti yetişti bize. Bir de bizim Ahmet var. Arafat'a çıkacağız ertesi gün. Tabi 3 gün 4 gün otele geri dönmeyeceğiz. Telefonlar kapanacak. Lazım. Bazen birbirimizi kaybediyoruz. Haberleşmek icap ediyor. Ne yapalım? Power bank alalım. Bu hani seyyar şarj aletleri. Ne yapalım? O da bayağı bizim otelden uzak. Dışarıya çıkmamız çok tehlikeli. En son günler artık iyice böyle şeyler sıkılaşmış. Bizim Ahmet'e verdik paraları. Tamam abi 3 tane, 4 tane, 5 tane power bank git al gel. <laughs> Daha Aziziye denilen bir yer var. Bizim oradan bayağı uzak yani. Otobüse bindi gitti. Geriye gelirken bunun bindiği belediye otobüsünü durduruyor polisler. Giriyorlar tek tek herkese kart soruyorlar. Kart yoksa ne demek? Senin hacı vizen yok. İşin bitti. Kaçaksın belli yani. Artık muamele neyse. Bizim Ahmet de en arkada oturuyor. Ben de diyor bakmıyorum ama Hazretle öyle bir irtibata girdim ki diyor Hazret himmet, Hazret himmet. Askerler diyor tek tek herkesin kartını soruyorlar. Ben diyor en arkada oturuyorum. Bir tane genç asker geldi bana. Dedi ki ne yapıyorsun? Tabii Arapça konuşuyor asker. Bizimki de tabii anlamıyor. Ha me dedim diyor. Baktım diyor hiçbir şey sormadı. Bir tek beni diyor aramadan indiler otobüsten <laughs> gittiler. Elhamdülillah. Büyüklerin himmeti her yerde hazır. Yeter ki biz irtibat kurmayı bilelim. Kurduk mu onlar Allah'ın izniyle her yerde imdadımıza yetişirler. Allah onlara o tasarrufu veriyor. Bu bir keramettir yani. Ha ben inanmıyorum. İnanmazsın, inanmazsın. O seni bağlar. Ben inanıyorum kardeşim. Çünkü ben olmayacak bir durumda namazın çıkmasına 20 dakika kalmış. Otobüsün kapısı mühürlü. Caminin kapısına gelmişiz biz, orada adam onu açacak. Ben buna inanmıyorum yani. Allah dostunun himmeti olmadan böyle bir şey olacak.
Elhamdülillah yaşadık bunları. Pek çok daha Hazretli elhamdülillah kerametlerini gördük orada. Allah Celle Celaluhu dediğim gibi sizlere de haclar, umreler yapabilmeyi nasip etsin. Bizim hacımızı da mebrur eylesin. Tekrarını nasip eylesin. Ve ahiru.